Araç kliması sadece yazın değil, kışın da çalıştırılmalıdır. Kış aylarında çoğu sürücü klimayı tamamen kapatır. Oysa araç kliması sadece yazın serinlemek için değil, sistemin sağlıklı kalması için de düzenli olarak çalıştırılmalıdır. Klimayı haftada en az bir kez beş on dakika bile olsa çalıştırmak hem mekanik hem de ekonomik açıdan büyük fayda sağlar. Klimanın içinde kompresör, hortumlar, valfler ve contalar bulunur. Bu sistem özel bir yağ ile sürekli olarak yağlanmak zorundadır. Klima uzun süre çalıştırılmazsa contalar kurur ve çatlar, gaz kaçakları oluşabilir, kompresör zorlanır ve arızalanma riski artar. Bunun sonucunda da sistem verimliliğini kaybeder. Klimayı kısa süreli de olsa çalıştırdığınızda sistem içindeki yağ dolaşır ve tüm parçalar yeniden yağlanır. Bu sayede contalar esnekliğini korur, gaz kaçağı ihtimali azalır, kompresör daha uzun ömürlü olur ve klima yaz geldiğinde ilk günkü gibi verimli çalışır. Ayrıca klima kışın cam buğusunu gidermede en etkili yardımcıdır. Klima çalıştığında havadaki nemi alır ve camların çok daha hızlı şekilde açılmasını sağlar. Bu da sürüş güvenliğini doğrudan artırır. Özetleyecek olursak, kışın klimayı haftada bir kez çalıştırmak arıza riskini azaltır, yüksek tamir masraflarının önüne geçer, yazın klimanın performansını korur, cam buğulanmasını hızlıca çözer ve aracın genel sağlığına katkı sağlar. Aracınızı uzun vadede daha verimli kullanmak için sayfamızı takip edin, videoyu kaydedin ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.